bin dokuz yüz elli yılında kurulan, geçmişi mavisi ve doğasıyla iç içe olan Deniz Kulübü, çağdaş mekanı ve üstün hizmet anlayışıyla hizmetinizde. Yepyeni salonu ve menüsüyle restoran bölümümüzde bir yandan deniz mutfağının eşsiz lezzetlerini tadabilir, bir yandan da dünya mutfağından seçme yeni lezzetleri keşfedebilirsiniz. Alaturka müzik eşliğinde dostlarınızı ve misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz gibi toplu yemek ve özel gün organizasyonlarınızda Deniz Kulübü ayrıcalığını yaşayabilirsiniz. Muhteşem manzarasıyla yarı açık kafe bölümümüzde kahvaltı ve aperatif keyfini aileniz ve dostlarınızla paylaşmak eşsiz bir deneyim olacak. Dinamik dekorasyonuyla öne çıkan bar bölümümüzde karaoke gecelerinin, D J performanslarının ve canlı müzik gecelerinin tadını çıkartmak gençlere ve genç hissedenlere düşüyor. Alakart düzende bin yüz kişi parti ve konser gibi etkinliklerde iki bin kişiye hizmet veriyoruz. Açık etkinlik alanımızsa düğünleriniz ve diğer yaz organizasyonlarınız için biçilmiş kaftan. Deniz Kulübü müdavimleri bu eşsiz koydaki hatıralarını tazelerken gençler de uluslararası standartta hijyen ve hizmet anlayışıyla yenilenen Deniz Kulübü'nün tadına varabiliyor. Sizleri de Deniz Kulübü'nün eşsiz manzarası eşliğinde kahvaltı, öğle ve akşam yemeğine bekleriz. Bilgi ve rezervasyon için telefonumuz sıfır üç yüz yetmiş iki iki yüz elli bir yirmi iki elli iki, G S M sıfır beş yüz otuz yüz on yedi altmış iki seksen.
Kartsız ev burada.
Hani çok seversin birini. Acaba o da beni seviyor mu dersin? Bu haberi alınca işte. O böyle bir anda dönmüş de ben de seni seviyorum demiş gibi hissettik. Çok sevindik. Türkiye'nin en sevdiği mobil banka Garanti Cep seçildi. Sizdeki bu aşk olsun. Her gün daha iyisi için çalışmazsak bize aşk olsun. Bizi böyle çok sevdiniz ya, başka bir arzumuz yok.
Başlatalım. Kalbim sende kalmıştı dalgaları izlerken. Bu anı birlikte kutlayalım. Dinle bir bak, tadını çıkar, tadını çıkar. Tadını hep haydi durma, eğlenelim burada. Aşkla sarılınca tadını çıkar. Dans et durma, zamana hiç takılma. Aşkla sarılınca tadını çıkar. Coca-Cola'yla mutluluk dorukta. Aşkla sarıl.
Kızım on kere dedim üşütürsün diye öfleye pöfleye klimayı kökledin. Hepimize yeterdi vantilatör tabii her zamanki gibi söz dinlemedin. Havalar soğudu dedik dinlemedin. Üstüne bir kazak geçiremedin.
Peki ne gereği vardı spora gittin mi de terli terli soğuk sular içtin?
Geçmişler olsun Zeynep Hanım ama en kısa zamanda raporunu beklerim. Evden çalışılabilir aslında, yarın netten görüntülü eklerim.
Geleni gideni kollarım ama hepinizi mikroplardan ben koruyamam. Sen tedbiri alacaksın neme lazım? Kaşkolu bereyi takacaksın çıkmadan.
Çaylar şirketten diyoruz, sen buz gibi limonata içiyorsun. E hasta olmak bir yana bir de gelip üstüne kalbimi kırıyorsun.
Bazen bir hapşırırsınız. Herkes dır dır vır vır başınızı yer. İşte tam o an devreye Anadolu Sigorta girer. Çünkü Anadolu Sigorta'da yedi yirmi dört canlı ve görüntülü sağlık danışmanlığı hizmeti bile var. Kaybetmek yok.
Bu yıl biraz düşünün. İnce düşünün. Zarif düşünün. Tek düşünün. Ya da beş kere düşünün. Yeter ki düşünün. Lizay.
Notebooklarda büyük yıl sonu indirimi. Tüm notebooklarda yüzde on sekiz K D V kadar indirim Vatan'da.
Bakmakla yetinmek istemeyenler için Volkswagen Caddy şimdi yıl sonuna özel dört bin beş yüz liraya varan indirim fırsatlarıyla.
Star Wars Son Jedi şimdi sinemalarda. Star Wars Son Jedi temalı Vivident paketlerindeki şifreyi otuz dokuz on beşe gönder. Çekilişle Star Wars temalı yurt dışı seyahati ve yıldız hediyelerden birini kazanma şansı yakala. Vivident, çiğne ve kazan.
Tavuğu pilav üstü sevenlere de, kanatsız mangal olmaz diyenlere de. Bugün sizin evde Coca-Cola var mı? Tebrikler! Büyük piyango size vurdu. Şimdi tüm Renault binek modellerinde on beş bin liraya varan indirim sizi bekliyor. Bu fırsatı kaçırmayın. Ayrıntılı bilgi Renault nokta com nokta tr'de.
Kredi kartsız yirmi dört ay taksitle dilediğiniz